Kale içinde bulunan Alaaddin Tepesi'nde Alâeddin Camii. Uzaktan başlayalım çekimlerine. Hemen kenarında parkımız var tabii ki. Evet sevgili arkadaşlar, Niğde'mizin en güzel tarihi eserlerinden birisi Alaaddin Camii'deyiz. 1223 yılında yaptırılmış Selçuklu mimarisi ile Selçuklu zamanında. Şurada gördüğünüz kısımda sabah karşıdan ışık vurduğunda saçları örgülü bir kız motifi çıkıyor. Anlatılan hikayeye göre buranın mimarı o zamanın buranın valisinin kızını sevmiş, vermemiş. O da onun sevgisini, aşkını bu duvarlara taş olarak işlemiş deniyor. Öyle bir hikaye var. Doğruluğunu tam olarak bilmiyoruz. Zeynettin Beşare tarafından Sıddık ve kardeşi Gazi'ye Alaaddin Keykubad adına yaptırılmış olan camimiz. Burada özellikleri yazıyor arkadaşlar. Eğer açıksa içinde gezeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Sigortalarım kapalı.
Taş ve oyma işçiliği yapılmış her yerde. Sigortaları görebilir misin birader? Her yer tarih dolu arkadaşlar, bakın. Neredeyse 1000 yıllık cami arkadaşlar, düşünün. Sapasağlam ayakta. Nice depremler atlattı. En ufak bir çatlak dahi yok. Ama şimdi bakıyoruz 25 yıllık bir tane bina 5 büyüklüğünde depremde yıkılıyor ve birçok insanımızın canına mal oluyor. Yapandan, yaptırandan Allah bin defa razı olsun.
Nakış gibi işlemişler. Ne güzel bir sabır, ne güzel bir işçilik. Ne gördün orada?
Yazı yazıyor ama.
Bakayım.
Bulamıyorum.
Sonradan yapılmış bir şey sanırım.
Ainak. Yaynak.
Mini im H. Araştıralım bakalım bu neymiş.
Aha Mehmet. Bak.
Mehmet mi? Yo.
Yok Mehmet değil.
M N H M H.
Mehmet şurası yanayak. Ama
Biri gizli bir yere bir isim yazmış olabilir. Camilerimiz hep açık sonuçta. Birisi eline taş alıp koymuş olabilir veyahut da oraya öyle bir taş konmuş olabilir. Hay maşallah. Caminin hemen yanında bir çeşme var arkadaşlar.
Kesin oradaki yazıyı da 1950'de buraya yazı yazan eşek yazmış olabilir. Arkadaşlar. Yani bizim bu sevdamız nedir arkadaş? Ağaca yaz, cami duvarına yaz, kilise duvarına yaz, okul sırasına yaz, okul duvarına yaz. Gördüğün her yere bir şey yazmak. Ama oku deyince okumaz. Çalış deyince çalışmaz. Anca şarkılarda bile adını dağlara yazdım yarim diye şarkı söylerler. Evet sevgili arkadaşlar. Niğde Alaaddin Camii'den sizleri selamlıyorum. Allah'a emanet olun.